Başladı.
Aynen.
Bunu yap. Yapmamışım, unuttum amına koyayım. Vela vela vela.
Çekme diyorsan çek.
Çekme kardeşim, çekme.
Koltuğum çok acı yani aşağıda ya, yükseltmeyi düşünüyorum. Benim motoru da geçtik amına koyayım boy olarak.
1 31 adam. Adam mı sandın? Kombinim 100 bin. Ananı evredini. Gel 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 gel. Kombini. Gel amına koyayım. Adam mı sandın? Ha bugün sahilde kimse yok ha.
Aynen azalmış. Hiç kimse yok değil de azalmış.
Ama akşamleyin olur. Selamünaleyküm. Yakalarım seni.
Kaldır
Neyi kaldırayım?
Kaldır.
Çüş.
Yol ver yol.
Geç babo geç.
Aha roket atar.
Hamza o, Hamza gel Hamza o. Gel. Allah. Evet. Okul çıkışı antrenmanı. Gel Hamza gel. Gel gel buyurun buyurun. Buyurun.
Hanımlar önden. Ağzı.
Oy. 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 Hamza bu kesitleri sana atarım artık. Çektimse çok iyi. Özgürlüğümse çektim. Lan da da da. Oğlum cidden sahil bugün iyi amına. Bampa. Çek duman. Oğlum hele fren tutma amına koyayım. Gel amına koyayım, ne yapıyorsun?
Geçiyor.
Geç.
Allah.
Geç, tek sıra tek sıra. Oğlum Mervan mal mal iş yapma amına. Özgürlüğümse çok iyi. Çek duman. Danimarka üstünde.
Sikiyim.
Tabi güzelim. Ben adam mı sanlı?
Sen çok şovenslik yapıyorsun. Bana bir takılacaksın. Yani buradan ebenin içine ters çıkarsa.
Oy ananı sikim, az kaldı şuna bir gir. Çek. Tamam. Neyse. Onların yapamadığı şeyi ben yapıyorum. Bırak.
Motorculara.
Ha, çekemiyorlar ya. Anca çık çık. Ya motor çeksin ya şuna. Tamam biz de çekiyoruz ama biz eksik etmiyoruz.
Şöyle bir kaldıracağım var ya.
Kaldırırım.
Ben diyorum ben sen demiyorsun.
Bakayım şey. Sona gittiğimizde bakayım kapandı mı ona koyayım. Allah çarpsın. O en sona gideceğiz ya. Orada inşallah
Kapanmaz.
kapanmamıştır inşallah.
Ben burada saniyede kaybolur ne?
Ya sıkabilseydik. Dedim şunu biraz daha sıksaydık. Hani çok sallanmasaydı.
Ses çıkarmasın. Oğlum şunu çıkartmayacağım.
Neye? Onu çıkart. Gel gel gel. Hele gel gel. Hele gel gel gel. Hele gel gel gel. Çek duman hani marka üstümde. Ananı sikeyim.
Çekiyor mu?
Çekiyor. Hamza nasıl düştün? Ananı sikeyim.
Çekiyor mu?
Çekiyorum bak.
<laughs>